Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalımızın Fantasy Premier Lig konuştuğumuz programı Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Bir milli ara sonrası zorunlu Avrupa kıta futboluna bir ara vermiştik. Premier Lig tüm heyecanıyla geri dönüyor. Yine birbirinden zorlu ve hakikaten <laughs> zirveyi ilgilendiren maçlar var. Birazcık klişe gibi görünse de. Bugün yine yanımda Hakan Gürsan var. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Milli maçlar kaldırılsın. Sıkıldık.
<laughs> Ya Türk milli takımının formuna rağmen mi böyle söylüyorsun?
Yani evet abi, yani sonuçta hani daha önemli maçlar var ve bu milli maçlar o maçların arasına girerek liglere biraz limon sıkıyor bence. Lig heyecanını elimizden alıyor gibi düşünüyorum.
Ya yine de çok aslında rekabetin yüksek olduğu maçlar da oldu. Mesela Almanya 2001'den bir ilk defa, yani nasıl bir istatistikse bu, <laughs> elemelerde bir maç kaybetti. Kuzey Makedonya büyük bir sürpriz yaptı ve tanıdık isimler Pandev ve Elif Elmas'ın golleriyle işte kaybettiler. Löw de orada ayrılıyor. Burada Fenerbahçe ile adı geçiyor. Yani yine de milli arada Türkiye'nin Hollanda ve Norveç karşısındaki galibiyetleri tabii dereye geçip yine yani denize geçip yine derede boğulduk. Letonya karşısında zor bir rakip, ters geliyor bize fizik.
Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım.
Ben de şaşırmadım.
Çok normal yani.
Yani biraz sinir bozucu bir beraberlikti ama 3'te 3 yapmak güzel olurdu ama ben yine de Dünya Kupası'na gideceğimizi düşünüyorum.
Bir garip bir şey yok bence.
O yüzden bu yolda bu tarz kayıplar olacak diyelim. Ve Premier Lig'e gelelim. Cumartesi günü öğlen seansında Chelsea West Bromwich'te başlıyoruz bu hafta 2.30'da. O yüzden de kadroların son yapılma saatini de 1 olarak alabiliriz. Tabii siz bizleri dinleyenler saat 1'e kadar kadrolarınızı bırakmayın ve Clean Sheet'i dinleyerek kadrolarınızı oluşturun. Milli aradan önce hatırlıyorsun bir program, son yaptığımız programda ben bir kadro vermiştim. Free hit kullanmıştım Hakan. O kadrodan Twitter hesabımız GoCast _ olarak takip etmek isteyenler için. Orada da kadroyu da yayınladık biliyorsun.
Evet.
80 puan aldım ve hakikaten free hit'te bir de 104 puan haftanın en yüksek puanı. 25 ortalama vardı. Zaten toplamda sadece 4 maç vardı. Kaptan Antonio tercihim benim tuttu. Yine bir gol bir asist ya da 2 gol yapar dedim. Bir gol bir asist yaptı. Lingard konusunda sen bana katılmadın ama Lingard yine 12 puan getirdi. Trossard vice kaptanımdı. O da formdaydı. Hatta milli maç arasında da Belçika'da yine golünü buldu. O da bu hafta konuşmamız gereken oyunculardan biri olabilir. Fulham dışında çok bir sıkıntı, yani Fulham dışında bütün önerilerim tuttu benim kendi adıma. Tabii Bamford'ı niye almadığımı sorguladım birazcık free hit haftasında. Zaten forvet tercihleri bu kadar kısıtlıyken. Yani benim için böyle bir hafta geçti. Onu değinmeden geçemedim.
Evet yani gayet güzel tercihler oldu. Yani 4 maç olduğu hafta 80 puan gerçekten müthiş. İstersen şeyle girelim bir gidenler gelenler Fantasy Premier Lig menajerleri kimleri satıyor, kimleri alıyorlar? Onunla girelim bir.
Tabii ki. Tabii ki.
En çok satılan oyuncular sırasıyla Son, Bale, Aubameyang, Watkins ve Bamford. İlk 5 böyle. Son'un tabii sakatlık durumu belli olmadığı için Fantasy Premier Lig menajerlerinin çoğu satıyor. Gördüğümüz kadarıyla en son rakam 280 bindi. 280 bin menajer satmıştı. Ondan sonra Bale geliyor 120 binle. Gelenlerde ise en çok transfer edilen senin adamın Lingard. 150 bindeydi en son rakam. Daha sonra Bruno Fernandes, De Bruyne ve Mason Mount geliyor 90 binde. Mason Mount bu arada dün de çok iyi bir maç oynadı. İngiltere-Polonya maçının ikinci yarısını seyretme fırsatı buldum. Gerçekten hani çok canavar bir durumda. O zaman Mount demişken Chelsea West Bromwich maçıyla başlayalım.
Evet, başlayalım. Ya Chelsea için olabilecek en ideal rakip diyebiliriz bu hafta West Bromwich için. Her ne kadar milli arada Werner tırnak içinde <laughs> formunu sürdürse de özellikle Makedonya maçında yani boş kaleye kaçırdığı gol hakikaten facia. Ama son 6 maçta sadece bir gol yiyen bir Chelsea var. Ve Chelsea'de de savunma ve kaleci tercihleri yapmak çok mantıklı geliyor bana. Çok az kullanıcının aldığı bir Christensen var. Senin de zaten sevdiğin Azpilicueta, senin deyiminle Azpila var ve Mendy var. Palace ve Brighton'da oynayacaklar West Bromwich maçı sonrası. Chelsea için Şampiyonlar Ligi'ne katılma adına çok çok uygun bir fikstür. Her ne kadar Brighton birazcık daha bu diğer iki rakibe göre dişli olsa da. Sen az önce Mount bahsettin. Mount da benim notlarımın arasına aldığım bir oyuncu. Chelsea'nin forvetler konusunda pek formda bir sene geçirdiğini söyleyemeyiz. Havertz biraz soru işareti olan bir tercih olur. O yüzden ben Mendy, Azpilicueta, Christensen üçlüsünden ikisi artı Mount tercihini Chelsea için bu hafta yapılabileceğini düşünüyorum. West Bromwich her ne kadar elinde bulunduğu kadroya rağmen, işte Okay'ın yükselen formuna rağmen genç, dinamik oyuncuları olsa da savunmada çok iyi değil. Yani hücumda da zaten çok bir şey üretemiyorlar. Yani forvetinde Diagne olan bir takım. Diagne de o 1-2 maçlık gösterdiği parlamadan sonra zaten devam edemedi. O yüzden ben Chelsea'nin gol yemeden 1-0, 2-0 bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Çok mantıklı. Şöyle rakamlar var önümüzde. 15 maçtır yenilmeyen ve son 7 maçında gol yememiş Chelsea ile son 3 maçtır gol atamayan West Bromwich karşı karşıya geliyor. Clean sheet bizi çağırıyor diyebiliriz bu maç için. Chelsea'nin son 10 maçında 2,5 gol alt olmuş. West Bromwich'in son 7 maçında da 2,5 gol alt olmuş. Yani hani çok golle geçmeden Chelsea'nin gol yemeyeceği, senin dediğin gibi 1-0, 2-0 gibi bir maç olabilir. Sen de bahsettin. 35. haftadaki City maçına kadar Palace, Brighton, West Ham ve Fulham'la oynayacaklar. Yani 2 ya da 3 Chelsea savunmacısı seçilebilir diye düşünüyorum ben. Kaleci için başka bir alternatif önereceğim Mendy dışında. Eğer wild card'da olanlar varsa çok iyi bir değerlendirme olacak. Onu en son 11'imizi verirken konuşuruz. Burada Alonso denenebilir bu arada. Dün Chilwell oynadı İngiltere maçını. Chilwell biraz yorgun gelecek. Rakip de hücuma açısından zayıf bir rakip olduğu için Chilwell yerine Alonso'yu tercih edebileceğini düşünüyorum. Alonso 47 dakikada 47 dakika başına bir şut üreterek defans oyuncuları arasında ligin en iyisi, en çok şut çekeni dakika başına baktığımızda. Onun dışında zaten Azpilicueta ve Rudiger'in de iyi opsiyonları olduğunu söyleyebiliriz.
Haftanın gurme istatistik köşesinde yine <laughs> bu sefer bir savunma oyuncusu şut istatistiği verdin Hakan. Ağzına sağlık. Cumartesi seansından devam edersek Leeds United Sheffield var tam saat 5'te İngiliz çayı saatinde. Leeds düşene bir de sen vur düsturundan hareketle Sheffield karşısında farklı bir galibiyeti alabilir. Benim programlarda sürekli dile getirdiğim, dilime pelesenk olan dengesiz bir takım olma özelliğine rağmen. Oyunda resmi yani hesapta Rafinha önerisi yapılmış. Tabii ki değerlendirebilir. Ama ben yani savunmadan belki beklerden Leeds'ten Alioski gibi bir tercih yapılabilir, denenebilir sürpriz. Bamford zaten mutlaka alınmalı ama şurada şunu şerh düşüyorum ben. Sırasıyla City, Liverpool ve Manchester United'la oynuyor Leeds ve bu fikstürden sıfır çekerek gayet çıkabilir. O yüzden bu maç Sheffield'la oynuyor diye Leeds'ten oyuncu alarak sonraki haftalarda oyuncudan faydalanamama riski de çok yüksek. Kullanıcıların, Premier Lig menajerlerinin bunu özellikle dikkate alması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, şöyle bir handikap daha var bu arada. Leeds'in Leeds'teki sahanın durumu çok kötü. Bilmiyorum Leeds'in ev sahibi olduğu maçları hiç denk gelip izledin mi?
Evet, Elland Road biraz zemin olarak belki yani en kötülerden biri.
Ya zemin berbat durumda. Yani dolayısıyla teknik oyuncuların zorlandığı bir zeminde oynayacaklar. Dolayısıyla Rafinha ve Bamford zorlanabilirler. Ya özellikle Rafinha tarafında daha büyük sıkıntı var bence. Bu açıdan baktığım zaman 3 maçtır gol atamayan bir Sheffield olduğunu görüyoruz. Burada rakiplere fark yaratmak isteyenler, yani in and out bir oyuncu, defans oyuncusu alıp öbür hafta çıkabilecek opsiyonlar olanlar Ayling'i de tercih edebilirler. Fantasy Premier Lig menajerlerinin sadece %2.6'sında Ayling bulunuyor. Hücumlara da çok fazla katılıyor Ayling. Son 4 haftada ceza sahası içinden 3 tane şutu var. Bir de Fulham'a karşı iptal edilen golü var. Yani atakta da fırsat olabilecek, puan alabileceğiniz bir oyuncu. Senin de bahsettiğin gibi ondan sonra kötü bir fikstüre girecekler. Yani Ayling'i alıp belki hani sonraki haftalarda yedeğe koyma gibi bir durum olabilir veya çıkıp sonraki hafta başka savunma oyuncularına geçme gibi bir durum olabilir diye düşünüyorum ben.
Ya bu bahsettiğin stratejiyi zaten hakikaten üzerine çok kafa yoranlar var. Excel dosyalarıyla sene başında fikstüre bakarak, oyuncuların form durumlarına bakarak oluşturan çok kullanıcı var. Ben de şu
Şunun haberini verelim. Excel dosyası demişken yabancı hesaplardan bir tanesi çok güzel bir Excel dosyası paylaştı. GO Casts hesabımızda onu paylaşacağım. Sene sonuna kadar bütün takımların fikstürleri ve oyuncuyu seçtiğinizde işte hangi takımlarla oynayacağını 30, 31, 32, 38. haftaya kadar karşınıza renk kodlarıyla beraber çıkaran, zorluklarıyla çıkaran bir Excel dosyası var. O arkadaşı da mentionlayarak Twitter hesabımızdan paylaşıyor oluruz. Çok hani kullanışlı bir Excel. Bundan sonraki stratejilerini hani son haftaya kadar kullanacak arkadaşlar ona bakarsa iyi olur diyelim.
ya bir parça şans, bir parça bilim diyebiliriz Fantasy ve Premier Lig için. İnsanların hem rekabet ettiği hem de üzerine çok fazla kafa yorduğu bir oyun. Ben Leicester City ve Arsenal Liverpool maçları için sözü sana bırakmadan önce diğer maçlara aslında birazcık hızlıca değinmek istiyorum kendi adıma. Southampton Burnley ile oynuyor. Ya, Southampton'da Che Adams 5.8 milyon fiyatıyla çok dikkat çekiyor ve son haftalarda gol de bulmuştu. Sonrasında Burnley ve West Bromwich, Burnley'den sonra West Bromwich Albion'da oynuyor Southampton.
Evet.
Ya bu iki maçta bir 6 puan çıkarabilir. Orta sahadan işte Ward-Prowse ya da Armstrong gibi tercihlerin yanına Che Adams eklenebilir diye düşünüyorum ben. Newcastle Tottenham maçına bakıyorum. O tarafta işte Bale, Moura, Kane dışında Newcastle tarafında zaten çok bir şey göremiyorum. Rabona golüyle gözleri gönülleri fetheden Lamela cezalıydı. Yani döner eder ama o da çok doğru bir tercih olmaz. Son zaten sakat dediğin gibi. Ben Bale'in satılması için doğru bir hafta olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Newcastle'da oynuyorlar. Yani Newcastle'ın da ligin en kötü oyun oynayan birkaç takımdan biri olduğu bu kadar belliyken. O yüzden bu maça dair de benim kendimce notlarım bunlar. Aston Villa Fulham'dan çok ufak bahsedeceğim. Villa'nın da düşüşte olduğu çok bariz. Zor bir maç olacak muhtemelen. Watkins'i olanlar kadrosunda muhtemelen tutmalı. Ama Fulham için Aston Villa'dan sonra Wolverhampton'da oynuyorlar. Onlar için yani Premier Lig'de kalmak için ya tamam ya devam maçı ve bu maçın oynandığı hafta Newcastle'ın da Spurs'e karşı kaybetmesi, kazanmaları durumunda düşme potasından çıkıp Newcastle altlarını alıyorlar. O yüzden iki takım da gol bulacağı bir maç olduğunu düşünüyorum ben.
İnşallah.
Ve milli maç arasında yine Sırbistan tarihinin en golcü oyuncusu sanırım Mitrovic yine boş geçmedi. Genç yaşında yani 40 küsür gol attı. Yanında Ademola Lookman tercihi muhtemelen değerlendirilmeli. Senin bu 3 maç özelinde hızlıca notların nasıl?
Soton Burnley için, yani Soton'un iyi iki maçlık fikstürünü de göz önüne alarak ben de Che Adams diyorum. O da çok fark yaratabilecek bir oyuncu çünkü Fantasy Premier Lig menajerlerinin sadece %2.2'sinde var.
Ve çok ucuz.
Çok ucuz, aynen. Yani kelepir diye tabir ettiğimiz forvetlerden. Bence ben bu haftanın kadrosunu da yazacağım zaten. İyi bir fırsat var orada. Newcastle Tottenham tarafında Tottenham'ın 32. haftada çift maç oynayacağını söyleyelim bu arada. Yeni dün belli oldu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Resmen açıklandı. 32. hafta Tottenham için çift maç haftası olacak. Dolayısıyla tercihlerimizi yaparken bu arada dikkat etmemiz gerekiyor. Burada Kane'i ben artık lig sonuna kadar her maç söyleyebilirim. Çünkü inanılmaz formda. Dünkü maçta İngiltere-Polonya maçında da çok iyiydi.
Ya sen programın başında satılan oyuncular arasında söyleyince ben o tarafa dikkat etmemiştim. Biraz şaşırdım.
Bale satılanlar Bale. Kane yok.
Ha, Bale'i sattılar. Tamam, tamamdır.
Bence Moura'nın fark yaratacağını düşünüyorum.
Hı hı.
%2.2'lik yine bir sahiplik oranı var. Lucas Moura'nın da çok da formda. 11'den kesilme gibi bir durumu yok. Dolayısıyla Moura bu maç için fırsat olacaktır. Diğer Aston Villa maçına girmeyeceğim. Leicester City maçından da ben oyuncu tercih etmem. Neden derseniz lig sonuna kadar hiç City oyuncusuna girmeyi düşünmüyorum. Yani Guardiola böyle 18 yaş altı takımdan böyle hiç bilmediğimiz, atıyorum Ikeba Okpobu gibi bir isimle falan çıkabilir yani karşımıza.
Regenlerden biriyle diyorsun.
Yani hiç belli olmaz. O yüzden yani City'ye çok ben güvenmiyorum, girmeyi düşünmüyorum. Ligin ilk devresindeki maç 5-2 Tilkilerin lehine bitmişti. O maçta bayağı dağıtmıştı Leicester City'yi.
Ya 3 penaltı vardı sanırım değil mi o maçta?
Evet galiba bayağı bir penaltı izlemiştik.
Ya City savunmacıları çok sakardı. Şimdi baktığında orada çok yani siyahla beyaz kadar fark var şu an City'nin savunmasını düşününce.
Yani Leicester 3 maçtır, City 4 maçtır kazanıyor. Iheanacho formda, Maddison dönüyor. Orayı nasıl kurgulayacaklar onu bilmiyoruz. Dolayısıyla ben bu maça girmem yani.
Ya gözü kapalı yazamıyorsun. Gözü kapalı yazamıyorsun.
Evet.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani Leicester'ın Şampiyonlar Ligi iddiası için en kritik maçlardan biri. Iheanacho da formda. Yani City tarafında De Bruyne diyeceğim, çok pahalı bir oyuncu. Yani De Bruyne iki oyuncu parasında. İşte Foden, İlkay'ı beraber alabiliyorsun onu alabileceğin yerde. Zor bir maç Leicester'ın sahasında olacak. Milli aradan dönüyor. Çağlar çok formda. Yani City'nin hücumcularını o da orada durdurabilecek bir faktör olabilir. Schmeichel zaten çok iyi bir kaleci. Senin gibi ben de uzak durulması gerekebilecek bir maç gibi düşünüyorum bir noktada ama ben yani çok ufak Tottenham tarafında Bale Galler milli takımıyla yine zaten Galler için en önemli oyuncu tabii ki. Yani gol ya da asistleri bir şekilde bulduğu için bu kadar istim üstündeyken satılması gereken oyunculardan biri değil. Bence o satan menajerler bu hafta Newcastle maçından sonra pişmanlık yaşayacak. Yani Bale bu maçı en azından bir asistle veya bir golle ben kapatır diye düşünüyorum. Haftanın en önemli karşılaşması kağıt üstünde Arsenal-Liverpool. İkisi de birazcık iddiadan uzaklaşmış. Yani zirve iddiasından uzaklaşmış takımlar. Arsenal zaten hiçbir zaman böyle bir iddiası yoktu bu sezon için ama Lacazette çok formda ama rakip Liverpool yani iki maç sıradaki bu iki maç için yani ben bu maç için çok fazla ben de kafa karışıklığı yaşıyorum. Ben de buradan da oyuncu seçimi konusunda çok şey değilim. Resmi hesap Jota'yı önermiş. Jota da benim için bir soru işareti. Sen ne diyorsun?
Ya şöyle, iki takım da bu maçtan sonra çok iyi fikstüre giriyor. Lig sonuna kadar. İlk 10 içinden iki takım da sadece ikişer takımla oynayacaklar. Arsenal'in 33. haftada bir Everton ve 36. haftada Chelsea maçı var ilk 10 içinden.
Maviler.
Liverpool'un 31. hafta Villa, 34. haftada Manchester United maçı. Dolayısıyla iki takım da çok iyi bir fikstüre giriyor ve Arsenal-Liverpool maçları geleneksel olarak çok gollü geçen maçlar. Bu haftadan itibaren kadrolara ben Jota ve Odegaard'ın eklenebileceğini düşünüyorum. Arsenal üst üste 12 maçtır gol yiyor. Ve son 7 maçının 6'sı karşılıklı golle bitti. İki tarafta gol buldu. Dolayısıyla ben gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. Arsenal'den Odegaard, Liverpool'dan da Jota'yı bu haftanın kadrolarına yazıyorum.
Forvet konusunda sen de benim gibi düşünüyorsun sanırım.
Forvet'e giriş yapmıyorum, evet.
Yani evet, Lacazette formda ama Liverpool savunmasına karşı yani çok günlük performansları olan bir oyuncu bence Lacazette. Kaliteli bir oyuncu ama Arsenal kalibresinde mi ya da Arsenal'in kalibresi ne? Onlar da soru işareti. Ligde ikinci sırada bulunan Manchester'ın kırmızı şeytanları Brighton'ı ağırlıyorlar. Güzel bir maç olur diye düşünüyorum. Ben ligin ilk yarısındaki maçta biliyorsun temdit penaltısı atılmıştı. 90 maç sona erdikten sonra işte içeri gitti takımlar, penaltı için geri döndüler.
Evet.
Belçika milli takımına çağrıldı Trossard. O altın jenerasyonun arasında çaptığı çıkış da bir eklemlendi. Kadrosunda ben Trossard olanların Trossard'ı bence çıkarmaması gerektiğini düşünüyorum bu maçta. Manchester United her ne kadar savunmasını sağlamlaştırsa da Trossard bu maçta bir sürpriz, bir gol veya asist bularak kendisini kadrosunda bulunduranları sevindirebilir. Manchester United tarafında zaten Bruno Fernandes ilk yazılan isimlerden biri ama onlar da hücum tarafında yani Onlar günlük performanslar var çok fazla. Rashford ya da işte Martial'i özellikle gözün kapalı yazamıyorsun. Cavani bir ara parladı. Greenwood hala çok toy bir oyuncu, biraz ham bir oyuncu. O yüzden bu maçtan da ben Brighton tarafında Trossard, Manchester United tarafında Bruno Fernandes tercihlerinin yapılabileceğini. Eğer tabii Manchester United'da yine bu yılın belki de şu an Avrupa'nın en formda oyuncularından biri Luke Shaw değerlendirilebilir. Manchester United gol yese de 2-1 kazandığında o gollerden birinin asistini ya da sürpriz bir çıkışta gollerden birini bulabilir. Benim bu maça dair notlarım bunlar.
Ya onu yapmasa bile Shaw bu arada bonus puan alıyor her türlü. Çünkü inanılmaz hata katkısı var.
Evet.
İşte kritik paslar vesaire.
Yanına artı 3 yazıyorsun her türlü.
Evet yani hani gol yeseler de alıyor, asist yapsa da yapmasa da bir şekilde bonus puan topluyor Shaw. Ve yani bu kadar formda bir Shaw varken milli takımda
Şov yapar diyorsun.
Chilwell oynuyor. Ben anlamıyorum yani. Hani ben gerçekten anlamıyorum. Çok garip yani.
Şov şov yapar diyor musun? Birazcık senden rol çaldım burada.
Shaw yani bu hafta Shaw beklemiyorum çok. Hani Brighton biraz daha hani savunma ağırlıklı bir takım olduğu için ama ben yine de Shaw'u burada tutarım ya.
<laughs> Evet. Fizikli sert bir takım. Ya ben de tutarım. Benim zaten kadromda var. Ben de dokunmayacağım. Pazartesi günü tam böyle orta sıralar maçları. Yani ne kadar West Ham çok iyi bir sezon geçirse de Everton Palace ağırlayacak. Palace'da deplasmanlarda her ne kadar maçlar seyircisiz olsa da çok varlık gösterebilen bir takım değil. Milli arada Dominic Calvert-Lewin golünü buldu sakatlık sonrası dönüşü. Her ne kadar rakip San Marino'da olsa. O yüzden Dominic Calvert-Lewin'i ben Crystal Palace karşısında yazarım. Everton'dan savunma tercihi yapılabilir. Çünkü Crystal Palace hücumda sadece Zaha'nın sırtında olan bir takım ve forvetlerine ya da kenar oyuncularına çok güvenilecek bir takım değil. Tabii bu maçta iki takımın da gol bulması ve savunmaların 0 ya da işte bir puan çekmesini de ben şaşırmam. 2-2 bitebilecek bir maçta. Everton'ın böyle bir tane atıp bir de bitirebileceği bir maç. O yüzden ben burada Dominic Calvert-Lewin'i önereceğim ama Dominic Calvert-Lewin'i aldığımda Richarlison coşuyor. Son dakika Richarlison'a gidersem muhtemelen Dominic Calvert-Lewin burada şov yapar. James zaten sezon başındaki durumunda değil. O yüzden yani Sigurdsson'u belki değerlendirebilirler. Yani Sigurdsson demişken de İzlanda'nın düştüğü durumu ben çok memnunum bu arada. Hakan, sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum da.
<laughs>
Yani yakaladıkları o jenerasyonda yani futbol namına ben hiçbir şey oynadıklarını düşünmüyordum ve şu an
Güzel taç atıyorlar.
hak ettikleri yerde yani Rory Delap'la eve çıksınlar o zaman. Yani oğlu da City'de oynuyor. Onlar hep beraber barbekü partisi yapsınlar. Hazır Covid kısıtlamaları varken insanlar <laughs> evlerindeyken. Ya İzlanda'nın Ermenistan karşısında falan 3 tane yediler sanırım. O yüzden bu düştükleri durum beni memnun ediyor ama bir tabii Everton taraftarı olarak Sigurdsson kardeşim bu noktada ben Tenzih ediyorum.
Valla Everton Palace maçına çok girmeyeceğim ama Everton'dan savunma alacakların dikkatine diyelim, Doucouré yok. Doucouré'nin olmaması Everton orta sahasında boşluklar anlamına gelebilir.
Ya Doucouré birazcık değişik bir oyuncu. Ben beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum ben emin değilim ya. <laughs> Kendi adıma bile emin değilim Hakan. Çünkü bana biraz orta saha Luyindama'sı gibi geliyor. Yani bir anda bakıyorsun fiziğiyle dağıtıyor oraları, koşuyor, çıkış yapıyor. Sonra bakıyorsun ayağına gelen topu kontrol edemiyor. Takımına baskı yediriyor, atak yediriyor, yeri geliyor, gol yediriyor. O yüzden varlığı mı dert, yokluğu mu dert ben ona tam emin değilim.
Linç yersin, çok sevenleri var.
Ya çok sevenleri var. Ben de yani ya ben daha böyle 10 üzerinden 6-7'yi her maç yapan oyuncuları sanırım seviyorum. O yüzden ben mesela Everton orta sahasında benim tercihim Andre Gomes oluyor. Birazcık daha İspanyol, daha pasör bir orta saha. Doucouré tıpkı gibi fiziğinde tabii ki değil. Ama benim kafamdaki oyunda o tarz bir oyuncu var. O da Fantasy Premier Lig'de iş yapmıyor. O benim kendi romantizmime dahil ettiğim bir şey herhalde.
<laughs> Güzel. Wolves'tan bahsedelim biraz.
Evet.
Wolverhampton'dan. Yani bu haftadan sonra Wolves'un şöyle bir fikstürü var. Sayıyorum. Fulham, Sheffield United, Burnley, West Bromwich Albion, Brighton.
Yani devamında da QPR ve Brentford'la oynuyorlar herhalde.
<laughs>
Championship fikstürü var Wolves'un.
Aynen, Millwall'la falan devam ediyor olması lazım bu fikstürün. Yani bu haftadan sonra inanılmaz iyi bir fikstüre girecekleri için eğer wildcard kullanacak olanlar varsa iyi savunma oyuncuları tercih edebilirler. Burada oynaması durumunda Johnny'nin çok fark yaratabileceğini söyleyebilirim. Çünkü kimse de yok. Yani Fantasy Premier Lig menajerlerinin 0,0'ında var. O sıfırdan sonra bir şeyler geliyordur ama o kadarını bilmiyoruz. Kimse de yok.
Muhtemelen Johnny'nin akrabaları.
Evet, yani <laughs> olabilir. Semedo'da %2'lik yaklaşık bir oranı vardı. Nelson Semedo da yine atak opsiyonu olarak da tercih edilebilir. Güzel clean sheet fırsatları var Wolverhampton tarafında da.
Ya Wolverhampton Jimenez'in eksikliğini çok hissediyor Hakan. Yani o olsaydı şu an ligde bulundukları bu konumda olmazlardı. Ekstra 4-5 galibiyetleri daha olurdu ve Jimenez de zaten o 10 gol barajını muhtemelen geçmiş 12 golde. Yani tam Premier Lig uygun bir forvet. Onun yerine oynattıkları Fabio Silva çok toy bir oyuncu. Willian Jose zaten olmadı. Ama tabii rakip de West Ham, Çekya'yla hat-trick yaptı <laughs> biliyorsun Souček. Yani manyağa bağladı iyice. O yüzden Souček kadrosunda tutanlar yine Wolverhampton'a karşı bence kadrosuna bırakmamalı.
Evet.
Lingard da alev almış durumda. O da çok formda bir oyuncu. Yani iki tane West Ham orta sahasını tutmak çok mantıklı değil. İkisinden birini tercih edebilir bize dinleyenler. Ya bu maçta ya Wolverhampton savunması geçtiğimiz yıllardaki gibi durumda olmadığı için ben yine Antonio'nun free hit'te bana puanları getiren kaptanımın bu maçta da ben X faktör olabileceğini düşünüyorum. O yüzden ben West Ham'a birazcık güveniyorum sanırım Wolverhampton karşısında ama bu maç da çok ilginç bir maç olabilir Hakan. Yani Wolverhampton'ı 1-0 kazandı, işte uzaktan bir şut ya da Moutinho'nun attığı penaltıyla bitebilecek bir maç profili de var. Ama Souček, Lingard bu kadar formdayken işte Antonio de milli araya girmeden Arsenal karşısında iyi şans bulmuşken, bu kadar formdayken Wolverhampton savunması da geçtiğimiz sezonlardaki formunda olmadığı için ben yine burada yani en az 3 golün olacağı, West Ham'ın da 2 gol atacağı bir maç bekliyorum. O yüzden benim tercihlerim bu oyuncular olacak.
Valla ben o kadar gollü bir maç beklemiyorum. Ligin en kalitesiz mi diyeyim, en sıkıcı, yani Newcastle'la beraber en sıkıcı oyununu oynayan iki takımından biri Wolves. Yani Mourinho'ya otobüsçü yok bilmem ne otobüs çekiyor vesaire falan diyorlar da yani Santo yani oraya tır filosu falan kuruyor yani. Hani böyle bir rezil bir oyun olamaz bence. Neyse Wolves'u çok uzattık. İstersen yavaştan haftanın 11'ini verip programı da kapatabiliriz.
Sen tabii ki konuyu yine hocana getirdin. Bir şekilde olayı <laughs> dün dolaştırdın. Tottenham'dan bahsederken bile Mourinho'dan bahsetmedin ama Wolves'u boklarken Santo üzerinden hocana değindin.
<laughs>
Bu da yine güzel oldu. O zaman evet, o zaman ben yine senden bu haftanın 11'ini alayım ve 11'i dışında da önerebileceğin bir iki tane aslında program içinde zaten önerdiğin oyuncuları da sonda yine istersen bir tekrar ederiz.
Hocama değinirim.
O şekilde kapatalım.
Şimdi şöyle, program başında Chelsea'den bahsederken ben kaleci Chelsea'den tercih etmeyin, bir strateji sunacağım demiştim. Oraya geldik. Şimdi kaleci Martinez bu hafta için. Daha ikinci bir kaleci alacaksanız Leno, yani sezon sonuna kadar Martinez ve Leno dönüşümlü olarak çok iyi fikstüre sahipler. Şöyle, 30. hafta Martinez Fulham'la, 31. hafta Leno Sheffield'la, 32. hafta Leno Fulham'la, 33. hafta Martinez West Bromwich'le, 34. hafta Leno West Bromwich'le, 35. hafta Leno Newcastle'la, 36. hafta Martinez Crystal'la, 37. hafta Leno Crystal'la ve 38. hafta Leno Brighton'la oynuyor. Yani bu 9 haftadan 9 tane clean sheet çıkarma opsiyonu var. Martinez ve Leno'yu dönüşümlü oynatarak. Bu haftanın kalecisi Martinez. Savunmada bahsettik. Azpilicueta, Alonso, Semedo, Luke Shaw ve Ayling, beşli bir savunma hattı var. Orta sahada Odegaard, Jota, Lucas Moura, Forvet'te Kane, Kane kaptanlık pazubandı Kane'de tabii ki.
Ve yanında da Adams. 5-3-2'lik bir dizilişimiz var. Bunun yanı sıra işte ilerleyen haftalarda veya Alonso'nun rotasyona gireceğini diyorsanız ve fark yaratmak, işte bahsettiğimiz Johnny'yi kadroya koyabiliriz. İşte Sercan'ın bahsettiği isimlerden Antonio, Lingard vesaire onlar kadrolara girebilir. Ama bu isimlerin bu hafta için ve önümüzdeki birkaç hafta için güzel fikstürleri var.
Haftanın 11'inde verdiğimize göre clean sheet'i burada yavaş yavaş noktalayabiliriz. Hakan ağzına sağlık. Çok teşekkürler yine.
Senin de ağzına sağlık. Görüşmek üzere.
Fantasy Premier Lig konuştuğumuz milli ara sonrası Avrupa futbolunun döndüğü haftada Clean Sheet'i, geçiş oyununun Fantasy Premier Lig programı Clean Sheet'i burada noktalıyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.